Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz için sizi Edirne Uzunköprü'den selamlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim geziyoruz, bilgilendiriyoruz ve Zeko Dayı'yla tanışalım diyoruz. Şimdi programımızda buradaki tüm süreç ve faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi, neler gerçekleştirdiğimizi Zekeriya Bey'den öğreneceğiz. Zeko Dayı tesislerindeyiz ama sadece bir tesis değil tabii ki. Zeko Dayımız maşallah her alanda faaliyetlerini sürdürüyor. Çok geniş kapsamlı burada çeşitliliklerimiz de mevcut. Bunları konuşmadan önce Zekeriya Bey'i kısaca tanıyalım istiyorum. Hoş geldiniz programımıza. Sizleri programımızda görmenin ayrı bir mutluluğu içerisindeyiz. Vallahi çok sevdim sizi de Zekeriya Bey. Hatta buranın ismiyle oluşan Zeko Dayı demek istiyorum müsaadeniz olursa.
Tabii.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sizin sayenizde çok daha iyi olduk biz de. Enerjiliğinize, bizim vermiş olduğunuz güler yüzlüğünüze, buradaki herkese ve her şeye Şehirden Haberler ekibi ailesi olarak biz de çok teşekkür ederiz. Çok güzel karşılandık gerçekten. Şimdi e, Zeko Dayı bize kendini biraz anlatabilir misin?
Vallahi ben Trabzon doğumluyum. Trabzon'dan ayrıldım. Buralara geldik, yerleştik işte. Burada bir işler yapmaya çalıştık. Daha önce uluslararası çalışıyordum ben. Tır camiasından. Emekli olduk, mesleği bıraktık. Bu işlere başladık. Hizmet sektöründe yürümeye çalışıyoruz. İki tane tesisim var benim. Bir de ayrıyetten Kapıkule istikametinden İstanbul'a doğru giderken yol üzerinde tırcılara ağırlıklı olarak çalıştığımız bir tesisimiz var. Çalışıyoruz, koşuyoruz. Bu yaştan sonra ne kadar koşacağız bilmiyorum ama koşmaya devam.
Vallahi küçüklükten beri zaten çalışıyorsunuz ama çok güzel işlere, projelere imzanızı atmışsınız. Hala da çalışacağım, çalışacağım diyorsunuz. Tebrik ederim sizi. Ee, yani e, buradaki şimdi diğer tarafa da değinmek istiyorum elbette ama bu, buradaki başarı öyküsünü de dinlemek istiyorum. Hani tesisimiz nasıl açıldı, kurulum hikayesi, kuruluş hikayesi nasıl gerçekleşti Zeko Dayı?
Burası tamamen bir tesadüf oldu. Yani yeni bir iş kurmuştuk. Onu devam ettirirken burayı kurmaya karar verdik. Burası Çanakkale istikametinden gelen yol güzergahında bu tarz bir tesis ihtiyacı vardı. Ee, burayı da tırcı ağırlıklı düşündük ama umduğumuz gibi olmadı. Ee, yolun başka nedenlerden dolayı yoğunluğu yok ama iyiyiz yani e, izincilerle, yabancı müşterilerimizle Ee, iyiyiz yani umduğumuzun daha üst noktalarındayız burada. Yani başardık. Başardık. Yani zor bir işi başardık. Gitmeye uğraşıyoruz bakalım nereye kadar.
Zor işi başarıp başarı basamaklarını atlayıp önce burayı kurduk. Zaten orayı düşünüyorduk ama neye niyet neye kısmet diyelim mi Zeko dayı?
Aynen, aynen öyle oldu. Neye niyet, neye kısmet.
Vallahi çok da güzel olmuş. Ee, şimdi bir işletmeden daha fazlası diye adlandırabilirim burayı. Neden? Ee, çünkü siz burayı tesis olarak kurdunuz ama yani buradaki ürün yelpazesi olsun, çeşitlerimiz olsun, her türlü bir kişinin isteğini karşılayabileceği kadar ürünlerimiz mevcut. Yemeğinden, içeceğinden, hatta kıyafetine kadar buradaki her şeye erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bunları biraz açalım. Buradaki ablalarımıza da çok teşekkür ediyorum ben ekran karşısında. Onlar da çok güler yüzlüler. Çok da güzel, temiz bir işletmede olmanın biz de gururu içerisindeyiz tabii ki ekip olarak. Şimdi burada önce bizim mutfaktaki güzel ablalarımızın çıkarmış olduğu ev yemekleri ve yemek olarak adlandırdığımız menü seçeneklerinden bahsedelim, verilen hizmetleri de aktaralım.
Valla günlük çorbalarımız var. Ee, sulu yemek çeşitleri ağırlıklı ve ızgara tarzı yemeklerimiz var. İçecek çeşitlerimiz var. Yani bir insan buraya geldiği zaman yiyecek ihtiyaçlarını karşılayabileceği her şeyimiz var yani. İnsanları aç göndermeyiz buradan.
Izgarayı bilmiyordum aslında. Izgara da varmış. Peki ızgara da menüde neler oluyor?
Genel olarak köfte, yeres, yöresel köfte. Ee,
Buranın meşhur e, yiyeceği ciğer sanırım, değil mi?
ciğer, evet.
Ve köfte.
Evet.
Köfte olarak e, nasıl bunu meşhur olarak adlandırabiliriz? Yani köftemizin özelliği nedir peki?
Şimdi burada Kırcaali bölgesinin kendine özgü bir köftesi var. Bu bölgeye ait. Edirne merkezde. İşte kaşarlısı, normal köfte. Hani sunabiliyoruz müşterilerimize biz de.
Hem ev yemekleriyle hem de e, yöresel ürünlerimizle gayet zengin olan hem ilçemizde, Edirne'mizin güzel ilçesi Uzunköprü'de hem de Zeko dayımızın menüleriyle en güzel tatlara sahip olabilirsiniz efendim. Ee, peki içecek menülerimizde neler var?
İçecek kahvemiz var, meşrubat çeşitlerimiz var, e, soğuk ayranımız var, soğuk limonatamız var. Yaz sezonunda özellikle. E, dondurmamız var. Yani her türlü ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz insanlarımızın.
Kıyafet de var. Şimdi Zeko abi ben görüyorum burada kıyafet de var. Daha sonrasında e, cipsimiz, çikolatamız, e, sigara, ya aynı zamanda hem market, hem giyim, hem yemek.
Evet. Evet.
Ya bunların üçünü nasıl bağdaştırabildiniz?
Şimdi genelde yol boylarında e, ihtiyaç olan ürünler. Şimdi yurt dışından gelen tırcı arkadaşlarımızın ihtiyaçları. E, malum uzun zaman yurt dışında kalıyorlar. Geldikleri zaman ihtiyaçlarını temin edebiliyorlar buradan. İşte yabancılar e, ihtiyaçları oluyor. Kompleks bir tesis. İşte benzin istasyonumuz var. Akaryakıt tarzı her şeyi karşılayabiliyoruz.
Tüm ihtiyaçların karşılanabileceği bir yerdeyiz.
Yani, yani kesinlikle tesis işte yani bu tesiste olabilecek her şeyi bulundurmaya gayret ediyoruz elimizden geldiğince.
Çok detaylı düşünmüşsünüz. Yani karnım acıktı, hadi bir yemek yiyeyim. Ee, işte sigaram bitti, buradan e, sigara alabilirim. Ee, üşüdüm ben gece yolda giderken etek giydim, efendim gelebilirim, pantolon, işte pijama takımları, polar, hatta ayakkabısına kadar her şeyi buradan alabilirim. E, detaylı düşünmüş olmanız çok güzel çünkü gerçekten yolculuk esnasında yola çıktığımız zaman tüm bunların aslında e, gereksinimi olduğunu ve siz de burada bu gereksinimleri karşılamak için işletmeyi de detaylı düşünerek her şeyden bir parça koymuşsunuz. Gayet güzel. E, peki hijyen koşullarımıza değinelim. Yani hijyende burada nelere değiniyoruz? Almış olduğumuz önlemler neler?
Vallahi sıfır atık çalışmaya özen gösteriyoruz elimizden geldiğince. Hijyen kurallarına zaten denetimler sürekli vardır. Devletin denetimleri bizim yanımızda. Devlet denetimi altında çalışıyoruz diyelim biz buna. Efendim, elimizden geldiğince hijyen kurallarına uyuyoruz. Sıfır atık kurallarına uymaya çalışıyoruz. Hijyen bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Yani elimizden geldiğince buna uygulamaya çalışıyoruz.
Evet. Peki şimdi biz e, diğer faaliyetlerimize de değinelim. Şimdi e, konaklama dediniz, e, tır dediniz. Yani bunların ikisini bağdaştırdığım zaman e, yurt dışından gelen misafirleri konaklamak için oluşturulan bir e, tesisimiz daha mı var? Öbür işletmemizden de biraz bahsedelim istiyorum sizinle.
Diğer işletmem İstanbul Otoyolu üzerinde. Kapıdan, Kapıkule'den giren, İstanbul'a giden bütün misafirleri ağırlayabiliyoruz. Tırcıları, gurbetçilerimizi, yabancıları. Yani orası da burası gibi yani daha donanımlı. Orada benzin istasyonu yoktur. Sadece park alanıdır. Orada da günlük yemeklerimiz çıkar, çorbalarımız çıkar. Ee, araç yıkama alanımız var.
Aslında burada hedeflediğiniz o işletmeyi öbür tarafta kurdunuz.
Yok. Orada hedeflediğimi burada kurdum.
<laughs> Tam tersi oldu galiba burada.
<laughs> Tam tersi oldu, evet. Önce orada başladık. Sonra hedeflerimize ulaşmak için burayı oluşturduk. Burası oraya ayak oldu aslında. Neden ayak oldu? Buranın güzergahı farklı, oranın güzergahı farklı. Yani burayı, ora-, orayı kurduktan sonra buranın bir ihtiyaç olduğuna karar verdik ve buraya ihtiyaçtan dolayı geldik. Yani orası vesile oldu ve burada insanların durmaya, konaklamaya bir yerlerinin olmadığına kanaat ettik.
Yani orası vesile olmuş oluyor aslında.
Bu ihtiyacı gidermek için burayı kurduk. Başardık da yani.
Çok güzel başarmışsınız. Tebrik ediyoruz tabii ki. Şimdi peki e, iletişim bilgilerimizi de alalım mı? E, müşterilerimiz, bizi izleyen tüm Avrupa kitlemiz, Türkiye'nin seksen bir ili sizlerle nasıl iletişime geçebilir? Yani Zeko Dayı'nın yerini nasıl bulabilirler? Sosyal medya hesaplarımız varsa isimlerini alalım ya da sitelerimiz varsa site isimlerini alalım.
Google haritalarda tesislerin konumu, özellikleri detaylı bir şekilde var.
Adrese gelebilmemiz mevcut.
Konum itibariyle oradan çok rahat gelinebiliyor yani. O haritalardaki paylaşımımız işletmemizin tanıtımı açısından açık. Diğer sosyal medya ile çok fazla bir zaman olmadığı için ilgilenemiyoruz. E, sosyal medyacı bir arkadaş bulup işe alabiliriz yani, olabilir. Ama genel olarak Google haritalardan bize ulaşabilirler. Telefonlarımız orada mevcuttur. Konumumuz mevcuttur. Bize ulaşabilirler. İki tesisimize de ulaşabilirler.
yedi yirmi dört her şekilde ulaşım sağlayabileceğimiz tesislerimde, tesislerimizde ağırlanabilirsiniz. Peki neden tercih edilmelisiniz sizce? Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük farkınız ve özelliğiniz nedir diye sorsam?
Birinci özelliğim, tır camiasından geldiğimden dolayı tırcılarla iletişimimiz daha kolay oluyor. Ee, Zeko Dayı bir marka zaten. Ee, gurbetçi kardeşlerimizi de orada tanıdık. Birebir yaşantılarını bildiğimiz için ne istediklerini de biliyoruz. Bazı münferit olaylar yol boylarında oluyor. Ama olmaması için gayret gösteriyoruz güvenlik açısından. E, güvenlik elemanımız da var. Ee, yani bir sıkıntı yok. Onun için tercih ediliyoruz. Yani bundan dolayı tercih ediliyoruz.
Aslında çok da güzel özetlediniz. Yani e, kısaca söylemek gerekirse benim zaten bir ismim var dediniz. E, beni burada her, beni burada ve yurt dışında da herkes zaten tanıyor. E, güven, beni güvenle tanıyabilirsiniz diyor Zeko Dayı.
Aynen.
Peki çok teşekkür ederim. Ee, şu anda bizi izleyen ekran karşısındaki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben herkesin dayısıyım zaten. Herkes beni dayı olarak biliyor. Herkesi dayısını ziyaret etmeye bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Zeko dayı. Gerçekten böyle keyifli sohbet, bal tadında vermiş olduğunuz değerli bilgilere ve röportajımıza. Evet sevgili izleyicilerimiz, biz de Edirne Uzunköprü'den Zeko dayının yanına geldik. Kahve eşliğinde kendisiyle harika sohbetler ettik. Yeni bölüm programımızı kaçırmayın. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.